Burada sormak zorundayız. Sahi bizim önceliklerimiz nelerdir? Bizim bu hayatta önemli gördüğümüz, öncelikli gördüğümüz şeyler neler? Allah buyuruyor ki biz bunları tek tek yazıyoruz, kaydediyoruz ve bir gün sizi hesaba çekeceğiz. Maalesef bu topluma baktığımız zaman önemliler ve öncelikler sırası çok tuhaf olmuş vaziyette. En önemli ve öncelikli şey Allah'a kulluk olmalıyken maalesef diploma putu bunun yerine almış vaziyette. Diploma en önemli gördüğümüz şey. Parayı önemsiyoruz. Para en öncelikli şey bizim için. Toplumda genel anlamda bu böyle oldu. Muhterem kardeşlerim, memurluğu, sırtını devlete dayamayı, evi ya da evliliği, arabayı, makamı, koltuğu biz önceliyoruz. Ama eğer namaz öncelikliler sırasında değilse, biz orucu önemsemiyorsak, bizim öncelikli sıramızda ibadet ve kulluk yoksa biz bu hayatın hesabını veremeyiz. Bunu asla unutmayalım. Bizim bu hayattaki önceliklilerimiz diziler, filmler, sinema, tatil, oyun, eğlence, zevkler ise ama sadakaya, cömertliğe, güzel ahlaka, Kur'an'ı tanımaya biz vakit ayıramıyor ve öncelemiyorsak bilelim ki bu hayatın hesabını asla veremeyiz. Allah hepimizi muhafaza buyursun.